<laughs> Arkadaşlar merhaba tekrardan. Oh. Gezmeye devam ediyoruz. Aa, çay kahve molası verdim burada. Size şu anda bulunduğum yeri bir göstereyim. Arkadaşlar manzaram bu. Evet. Şu anki manzaram bu. Beğendiniz mi? Bir çay kahve molası verdik. Oturuyoruz, geziyoruz. Öyle böyle geçiyor. Şöyle manzaram da çok güzel ve muhteşem. Ah. İmkanınız varsa çıkıp dolaşın arkadaşlar. Ne bileyim, oturmanın, evde oturmanın bir anlamı yok. Bak, manzaram nasıl, beğendiniz mi? Ah. <laughs> Peki, teşekkürler. Ay.